Herkese merhaba, Teknik Servis Güray ben. Bugün sizlere atölyemde kullanmayı en çok sevdiğim ve kullanırken çok mutlu olduğum bir penseden bahsedeceğim. Knipex'in bu pensesi elektrikçiler için özel üretilmiş bir kombine pense. Burada görmüş olduğunuz bütün aletlerin yaptığı işi tek seferde ve çoğu zaman da bunlardan daha iyi bir şekilde yapabiliyor. Örnek verecek olursam burada kalın bir e, tel kablomuz var. Bunu yan keskiyle kesmeye kalktığımız zaman çok fazla bir güç uygulamak gerekebiliyor. Aynı işlemi özel e, tel kesme mekanizmasıyla burada çok daha kolay bir şekilde, çok daha az güç uygulayarak <clears throat> yapabiliyoruz ve sonucunda buradaki yüzey son derece düzgün ve e, temiz bir iş çıkmış oluyor. Aynı işlemi daha kalın kablolarda denediğimizde, hani size tavsiyem hiç bunu yan keskiyle denemeyin. Zaten yan keskinizin ucunu bozarsınız. Bir de e, bunu kesemezsiniz bu yan keskiyle. Bu arada bu da kötü bir yan keski değil. Bu da Knipex'in e, iyi bir yan keskisi. Şu şekilde yerleştirdiğimde son derece rahat bir şekilde kesiyorum ve sonuç son derece pürüzsüz. Görmüş olduğunuz gibi çok temiz bırakıyor burayı. Ee, bir de burada İzeltaş'ın kablo ayırıcısı var. Şimdi bu da güzel bir alet fakat şöyle bir dezavantajı var. Bunu şimdi bıçağını doğru ayarlamazsanız her seferinde bu içerideki kabloları da yaralıyor. Ve her seferinde ayar yapmanız gerekmekte. Çünkü her kablonun dış izolasyon kalınlığı birbiriyle aynı olmuyor. Bu işlemi aynı şekilde şöyle de yapabiliriz. Şimdi şurayı sıfırdan kesecek olursam. Bu arada bu dört çarpı dört bir kablo. Görmüş olduğunuz gibi son derece rahat bir şekilde ayırdı. Rahat bir şekilde işlemi tamamladı. Burada ise beş çarpı iki buçuk bir kablom var. Şu şekilde son derece kolay bir şekilde kesebiliyorum. Aynı şekilde bunu da rahat bir şekilde izolasyonunu çıkarabiliyorum.
Daha sonrasında bu kabloların uçlarını açıp yüksük takmamız gerekecek. Şöyle bir soyucu var ama bu daha ince kablolar için genelde kullandığım bir alet. Bu da güzel. Fakat kalın kablolarda ne yazık ki işe yaramıyor. Onun için yan keski kullanabilirsiniz. Bakalım sonuç ne olacak. Yan keskiyi de şu şekilde önce kabloyu zedeledikten sonra görmüş olduğunuz gibi son derece kötü bir iş çıkardı. Fakat bu işlemi şu şekilde şurada bulunan iki buçuğa kabloyu yerleştirip penseyi sıktığımda izolasyonu kesip e, geriye sadece bakır teli bırakıyor ve tele de kesinlikle bir zarar vermiyor. Aynı işlemi şöyle tek rahat bir kabloda da deneyebiliriz. Öncelikle ucunu temizliyorum ve iki buçukluk yere yerleştirip sıkıyorum. Sonrasında çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bütün bakırlar sağlam bir şekilde duruyor ve diplerinde herhangi bir kesik yok. Daha sonrasında bu ucunu açmış olduğumuz pens, e, kablolara yüksük takmamız gerekmekte. Yüksüğü de sıkacağımız pensemiz burada. Bakalım ikisinin arasındaki fark ne olacak? Şimdi kablomun ucunu açmıştım. Yüksüğü yerine yerleştiriyorum. Ve yüksük sıkma pensesiyle de bu işlemi tamamlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kare bir desen çıkardı burada. Aslında son derece güçlü sıkıyor. Ondan yana herhangi bir problem yok. Fakat kare bir desen çıkarıyor. Bu kare desen de genelde şöyle bir sıkıntı çıkarıyor. E, yuvarlak klemenslere bu ürünü sokmaya çalıştığınızda çok ciddi sorunlarla karşılaşıyorsunuz. Bir türlü o yerine girmek bilmiyor. Bakalım Knipex'le yaptığımızda sonuç ne olacak? Ucunu tekrardan açıyorum. Ve klemens'i düzeltiyorum. Yüksüğü yerine taktıktan sonra sıkma işlemini yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada yarım daire şeklinde bir sonuç çıkıyor. Bu işlem de e, bu parçayı, yani bu kabloyu klemens'e takmayı oldukça kolaylaştırıyor. Ve son derece de güçlü bir şekilde e, sıkıyor. Eğer e, bu da yeterli gelmezse şu şekilde ucunu tutarak kabloyu ikiye katlayıp daha da dar alanlara takabilirsiniz. Şimdi bu aynı zamanda yaylı bir mekanizmaya sahip. Buradaki mekanizmayı kapattığınız zamansa daha fazla açılmıyor. Fakat yaylanmaya devam ediyor. Ucu da son derece düz. Kapandığı zaman tam olarak kapanıyor. Şu uç kısmından bahsediyorum. Tırtıklı olan kısımdan bahsetmiyorum. Tam olarak kapanıyor. Bunu da bir cımbız şeklinde kullanabilirsiniz. Ben en çok bu özelliğini kullanıyorum. Çünkü e, lehimleme yaptığım zamanlarda kabloların uçları çok fazla ısınıyor. E, kabloyu elinizde tuttuğunuz zaman eliniz yanıyor. Şöyle bir cımbızla tuttuğunuz zamansa bu cımbız fazla ince olduğundan dolayı izolasyon eriyor ve izolasyonda yara bırakıyor. Ama bu hem kendi soğuk, kendi geniş olduğundan hem de daha kalın bir yapıya sahip olduğundan kablo ile beraber ısınıp oradaki izolasyonu zedelemiyor. Aynı zamanda tabii ki de bir kargo burnu olarak e, kullanmak mümkün. Sonuca bağlayacak olursak e, bu pense hiç de ucuz değil. Özellikle e, ülkemizde doların yedi lira olduğunu varsayarsak e, pense hiç de ucuz bir pense değil. Fakat parasını kesinlikle hak ediyor. Özellikle elektrikçilerin e, şantiyede ve sahadaki çalışmalarında e, son derece işlerine yarayacak bir pense.